Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'a sığınıyoruz şeytandan, şeytanlaşmış insanlardan. Aslında şeytan kelimesi lakaptır. Yani azdıran demek. Azdıran, azdırmak, unutturan demek. Şeytanın lakabı çünkü bu. Allah, iblis normalde. Bu nedenle insanı unutturan, insanı azdıran her şey bir bakıma şeytandır. Bu nedenle biz de Euzubillahimineşşeytanirracim dediğimiz zaman beni Allah'tan uzaklaştıran, bana ölümü unutturan her şeyden Allah'a sığınıyorum oluyor. Yani yoksa sadece o Euzubillahimineşşeytanirracim dediğimiz zaman o bizim bildiğimiz şeytan değil yani. Şeytanlaşmış, şeytanlık yapan her şeyden de Allah'a sığınıyoruz. Sığınmak da aslında acizliği anlamak oluyor. İnsan acizliğini bildiği zaman, mesela şimdi düşün ki birisinin yanına gittin, abi ne olur beni bir kurtar dedin. Bu sözden bile hemen gel bakayım şöyle diyor, seni arkasına alır. Gelen kişiye karşı dur bakalım. Mesela Kabe'nin olduğu bölgeye harem denir. Harem bölgesi. Orada korunur insanlar. Yani bir insan kardeşini, babasını, annesini öldüren bir insanı bile orada görse ona dokunmaz. Ve bu bizim İslam'dan önce de Kabe'nin harem bölgesi oluşu insanların gönlüne verilmiş olan bir sevgidir. O gün oraya sığınan kim olursa olsun emniyet altında olmuş olur. İşte biz de onun için Euzubillahimineşşeytanirracim dediğimizde böyle bizi yoldan çıkartacak olan her şeyden Allah'a sığınıyoruz. Yani bir insan böyle sürekli Euzubillahimineşşeytanirracim, Euzubillahimineşşeytanirracim dese bu hem duadır hem tesbihattır. İnsan bunu dilinde eksik etmemesi gerekiyor. Hele öfkelendiği zaman. Mesela la havle ve la kuvvete illa billah sözü çok etkilidir. Yani böyle hani bazı kardeşlerimizin kullandığı haplar vardır baş ağrısı için. Der ki şu hap çok etkili der mesela. Kuvvetli. Nasıl ki o ağrı kesici olarak kullanılan hap ne kadar etkiliyse öfke anında bir kişinin diliyle söylemiş olduğu işte Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, la havle ve la kuvvete illa billah o kadar etkilidir.
Evet sevgili kardeşler, arkadaşlar, hayat insanı yormaz. İnsanı insanlar yorar. Hayat topraktır. Kuyuyu bile insanlar kazar. Evet. Yani bu ne demek? Bu hayat beni yordu. Yok. Hayat yormaz. İnsanlar insanı yoruyor. İnsanlar. Bazen kişinin eşi, arkadaşı, mesai arkadaşı, iş ortağı ya da evladı yorar insanı. İnsan çaresiz kaldığında işte zor olan şey bu. Çaresizlik. Yani bir şey yapacak ama yok. Bazen ne oluyor? Kalk gel diyor birisine, özlemiş ama gelemiyor. Kendisi kalkıp gidemiyor. Böyle beklenti. Hayat hep beklenti içinde geçiyor. Herkes bir şeyleri bekliyor. Herkes bir şeyleri bekliyor. Öyle bir abimiz vardı. Kulakları çınlasın şimdi inşallah. Hep ümitliydi o <laughs> ama zor durumdaydı. Hep şöyle derdi. İşte benim gelecek develerim var derdi. Bekliyorum. Deve meve yok ortada. Olsun. Ya bir şeyin geleceğini bekliyor. Bekleye bekleye. Ben kendisini tanıyalı belki 26 sene oldu. 26 sene beri bekliyor. Hep bir şeyler gelecek. Olsun. Yani insanın bir ümidi olması güzel bir şey. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok meşhur hadislerindendir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor Peygamberimiz. Yani yaşam tercihi insanın yine kendi elinde. Yani insan kaderi oynuyor da yine bazen kaderin içerisinde anı değerlendirme olayı, bakış olayı kendisine ait. Hani mesela bir bardak var da bardağın dolu tarafını gören de var. Onun boş tarafını gören de var. Yani her bir olayda bile insan bir güzelliği görebilir insan isterse. Yani ayağa takıldı, düştü, ayağı kırıldı. Şöyle diyebilir, ayağım kopabilirdi de. Allah korusun. Olmuyor mu? Oluyor. Yani beterin beteri var. Sözü bu hakikaten çok güzel bir sözdür. İşte böyle bakan bir insan için yani insan o zaman yani yaşadığı her olayda bir güzelliği, teselli yine bulabilir. Ama isyan etmek isterse o her şeyden bir bahane bulabilir. Hep mutsuz olur insan. Hep mutsuz olur. İşte Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Yani nasıl yaşarsan diyor, öyle ölürsün. Ve nasıl da ölürsen kıyamet kopuncaya kadar o hal üzere bekleyecek insan ve onun dirilişi de öyle olacak diyor Peygamberimiz.
Yani bir an düşünelim şimdi mahşer yerinde herkesin kalkışını. İnsan nasıl öldü? Hangi hal üzere öldü? Kıyamet kopuncaya kadar hep o hal üzere kalıyor. Allah korusun. Ama insan ne yapıyor? Yani bulunduğu anı, vakti güzel geçirmeye çalışabilir. İnsan hayırlı işi her yerde yapabilir. Yani diyeceksin tuvalete giriyorsun. Yani insan tuvalete girerken bile duası vardır. Euzu billahi minel hubsi vel habais mesela. Euzu billahi minel hubsi vel habais. Bu duasını okudu insan ama içeride değil, dışarıda daha girmeden evvel. Allah korusun ayağa takılı tuvalette düşse ve ölse bu adam şehit oluyor. Yani şehit muamelesi görüyor. Yani insan her ortamı bir anda hayra çevirebiliyor. Hani mesela telefonlarımızda şimdi var, çeviri programı var. Yani sen ne yazarsan yaz, hangi dili istiyorsan tuşuna dokun, anında senin söylediklerinin tümünü o dile çeviriyor. Yani insanın yapmış olduğu bir telefon bile senin sözlerini ona çeviriyor. İşte insan da bulunduğu anı hayra çevirebilir. Niyet ile amel arasındaki çok ince zar olan şey, bak niyet ameli adetten ayırıyor. Yani normalde yapmış olduğun bir şeyin öncesinde sen hemen Eûzü Besmele çekip niyet ediverirsen yaptığın şey bile bir anda ibadete dönüşüyor. Uyuyacaksın ya, uyumak senin normal bedenin hareketidir. Ama yatmadan evvel ya da yattığın yere fark etmez. Belirli dualar var, okursun, yatarsın. Uyuduğun zaman senin uykun bile ibadet oluyor. Normalde yaptığın bir iş var. Başında yapacak olduğun bir Eûzü Besmele ve bir niyet senin hemen bir anda yaptığın işi ibadete çeviriyor. Efendim annen ya da baban sana bir şey söyledi, şunu yap diye. Zaten yapacaksın, tamam. Hemen Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Yani sesli yapmana gerek yok. İçinden bile söylesen yeterli. Niyet ettim Allah rızası için annemin ya da babamın dediğini anneye babaya itaat farz olduğu için yapmaya dediğin anda seni normalde yapacak olduğun iş bile bir anda farza dönüşüyor. Farz, aynı namaz kılar gibi farz. Ben bu bayan kardeşlerime aynı şeyi söylüyorum. Kardeşim diyorum, evden çıkarken nasıl olsa başını örtüyorsun. Ya aynanın karşısına zaten geçmişsin. Kapatmak için uğraşıyorsun. Şöyle söyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sen kadınlara başörtüyü farz kıldın. Ya Rabbi ben şu anda bu örtüyü başıma senin emrin ile örtüyorum de. Çık evden ondan sonra nereye gittin? İşine gücüne nereye gidersen git. Gelinceye kadar aynı farz yapmış gibi sevap kazanıyorsun. Güzele bakar mısınız? Zaten sen bunu yapacaktın. Yapacak olduğun işin hemen sen başına niyetini koy. Eûzü Besmele çek. Ama Eûzü Besmele şart ama.
Ya sen iş bir anda ibadete dönüştü yani. Evet. Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir şey anlatır. Diyor ki, tabi Mevlana Hazretleri anlattığı şey bu. Belh'te diyor, Belh şehrinde tanıdığım birisi vardı diyor. Bu insan ne zaman ezan okunuyor, hemen işini gücünü bırakırdı, ayağa kalkardı, ezan bitinceye kadar öyle dinlerdi diyor. Bu insan hastalandı, ölüm döşeğinde. Ezan okunuyordu. Ölüm döşeğinde yatan adam diyor. Bir de ayağa kalktı. Ezan bitince kadar ayakta kaldı. Ezan bitti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Adam düştü, öldü. Ne dedi Peygamberimiz? Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Yani sana ölüm nasıl gelsin istiyorsan o şekil yaşamaya çalışmak lazım insan. Yani bir şeyi nasıl çok yaparsan ve sana ölümün nasıl gelmesi istiyorsan Allahu Teala Celle Celaluhu ölüm anında seni o hal üzere meydana getirir. Ve şimdi Mevlana bunu anlattı ya, nasıl olacak şimdi? Peygamberin hadisine göre nasıl yaşarsan öyle ölürsün, nasıl ölürsen öyle dirilirsin. O diyor kişi, o kişi kıyamet kopuncaya kadar hangi hal üzere ölmüştü? Ezan okunurken ayakta bekliyordu. Saygı. Saygı. O hala ezan okunurken ayakta gösterdiği saygı hal üzere diyor, kıyamet gününe kadar yaşar. O hal üzere. Sanki hep bu iş yapıyormuş gibi. Sonra onun dirilişi ezan ile olur. Evet. Peygamberimiz böyle haber verdi çünkü. Sözü bir daha söylüyorum. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl da ölürseniz öyle dirilirsiniz. Allah bizleri, sizleri bir hayır, bir güzel, bir ibadet hal üzere o emanetimizi vermeyi nasip etsin. Eğer o hal üzere ölürsek, kıyamet kopunca kadar o hal üzere gibi muamele görürüz ve dirilişimiz de öyle olur inşallah. Lillahi Teala el-Fatiha.